İyi akşamlar arkadaşlar. Amerikan e, enflasyon datası beklentiden iyi geldi. Bu yüzden yurt dışı iyi, iyi olumlu tepki devam ediyor. Bizde de bir ara olumlu ciddi ciddi dönmüştü. Veriyle beraber yine vurdu yukarı ama sonra gene çözdü. Çünkü piyasamız şu an doldur boşalt piyasası, yaklaşık bir buçuk senedir böyle maalesef. Doldur boşalt. İtin köpeğin eline kaldı piyasamız. Direkt olarak şeyler, yani çarıklı mı dersiniz, çakal mı dersiniz, çapulcu mu dersiniz? Resmen oyuyorlar piyasayı. Çapulcuların elinde bu piyasa artık. Her hissenin bir çapulcusu var. Böyle. Yani böyleler. Yapacak bir şey yok. Yani yurt dışı gene olumlu ayrışmışken bizimki gene iniyor. Ne de güzel ayı boğa sınırının üstüne atmıştı. Kalıcı olamadı. Yani sorulan sorulardan bir tek Ülker bakar mısınız var. Bakarız. İşte sevmeyiz Ülker'i ama bakarız. Ya şu agrotarım ne duruyor burada? Buradaki hisseler niye duruyor onu da bilmiyorum. Almışım bir zaman. Durmuş. Yani cıvık cıvık hisseler ya hiç. Evet. Şimdi yüz on iki doksan sekiz bu aşağı geçilmiş. Burası da satışta. Ya zaten dibi bu ay için yirmi bir aylık yüz dört sıfır altı. Dur be. Geçen ay yüz üç kırk sekiz, evvel ay yüz iki. Yani zamansallıktan düşük bir eğimle de olsa yukarı gidiyor. yüz dört sıfır altı. Dönse iyi olur. yüz kırk dört yirmiye çıkmalı. Yeşil yukarı gidiyor hala. Yine yüz yedi kırk dokuz zamansallıktan dolayı üç aylıkta bir desteğimiz var. Yani altmış dokuz kırk beş çökse, piyasalar çökse ince yer. Ama bence buradan bir yüz kırk dört yirmi yapmalı. Yani mantıklı olan bu. Bir şey diyemiyorum yani. Mantıklı olanı bu. Yani Ülker de bir holding. Şu anki Amerikan datasıyla elde ettiğimiz veri şunu söylemekte arkadaşlar. Bakın volatilite endeksi de düşüyor. Yani panik ve korku endeksi diyoruz. yirminin altı iyi. yirmi sınırına dayanmıştı. Resmen veriyi bekliyordum. Şu an yirminin altına iniyor. yüzde on düşüş sağlıyor. Güzel. Yani e, Panik yok. Düzeliyor. Amerika'da da faiz indirimi ihtimali güçlendi. Enflasyon datasında bir bozulma yok. E ne yapacağız? E bizimki şu an bence dört yüz baz puan piyasa faiziyle T C M B faizi arasında bir korelasyon oluştu. Daha doğrusu bir makas oluştu. yüzde kırk yedi buçuk politika faizi. Buradaki faiz yüzde otuz dokuz doksana inmiş. yüzde kırktı. Yani yüzde kırkın altına indi piyasadaki. Merkez Bankası'nın faizi yüksek kalıyor. Ha, bu iki yıllık tahvil kağıdı. Merkez Bankası'nınki bir hafta vadeli repo, bankalar arası piyasada repo faizi diyoruz. Fakat karşılaştırma açısından önemli ipuçları veriyor. Ampirik olarak, bilimsel olarak değil. Sonuçta arada bir makas var. Bu makas dört yüz baz puan faiz indirimi gelebileceğini söylüyor. yüz puan da bence şu an Amerika'nın faiz indirimi yapacağı varsayımıyla yüz puan da ben veriyorum. beş yüz puan, beş yüz baz puan faiz inebilir yüzde kırk iki buçuğa ve hala piyasanın üstünde kalır. Burada dediğim gibi karşılaştırılmaz bunlar normalde ama piyasanın üstünde kalması bizim için önemlidir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sıkılaştırma anlamı taşır. Benden bu kadar. Veriler iyi, piyasanın iyileşmesi lazım. Görüşürüz, bol kazançlar.